Bir varmış, bir yokmuş. Uzak diyarlarda kışın bembeyaz karların yağdığı bir krallıkta çok güzel bir kraliçe yaşarmış. Bir gün pencereden dışarı bakarken dilemiş. Keşke kar kadar beyaz tenli, kan kadar kırmızı yanaklı, abanoz gibi siyah saçlı bir kızım olsa ve dileği gerçekleşmiş. Kısa süre sonra güzel bir kız çocuğu doğmuş. Adını Pamuk Prenses koymuşlar. Ama ne yazık ki kraliçe kısa bir süre sonra ölmüş. Yıllar geçmiş, kral yeniden evlenmiş. Yeni kraliçe çok güzelmiş ama kalbi kötülükle doluymuş. Her gün sihirli aynasının karşısına geçip sorarmış. Ayna ayna, söyle bana, bu dünyada en güzel kim ama? Ayna hep aynı cevabı verirmiş. Senin güzelliğin eşi benzeri yok kraliçem. Ama bir gün ayna şöyle demiş. Pamuk Prenses sizden daha güzel oldu. Kraliçe öfkeyle deliye dönmüş. Kıskançlık kalbini karartmış. Bir avcıya emir vermiş. Onu ormana götür ve geri getirme. Fakat iyi kalpli avcı buna kıyamamış. Pamuk Prenses'e kaçmasını söylemiş. Pamuk Prenses koşmuş, koşmuş. Ormanın derinliklerinde küçük bir kulübeye rastlamış. İçeri girdiğinde yedi küçük yatak, yedi tabak, yedi kaşık görmüş. Biraz yemek yemiş ve yorgunluktan uyuyakalmış. Akşam olunca yedi cüce eve dönmüş. Güzel kızı görünce şaşırmışlar. Pamuk Prenses onlara her şeyi anlatmış. Cüceler çok üzülmüş ama aynı zamanda sevinmişler. Bizimle kal demişler. Biz seni koruruz. Günler geçmiş, Pamuk Prenses mutluymuş. Ama kraliçe aynasına tekrar sormuş. Ayna ayna söyle bana, dünyada en güzel kim ama? Ayna cevaplamış. Pamuk Prenses hala hayatta, ormanda cücelerle yaşıyor. Kraliçe öfkeyle bağırmış. Bu defa sonsuza kadar uyuyacak. Kendini yaşlı bir kadına dönüştürmüş. Eline zehirli bir elma almış. Cücelerin evine gidip kapıyı çalmış. Tatlı kızım demiş. Şu elmayı dene. Çok lezzetli. Pamuk Prenses bir ısırık almış ve bir anda yere düşmüş. Cüceler eve döndüklerinde onu yerde bulmuşlar. Üzüntüyle ağlamışlar. Onu camdan bir tabuta koyup ormanın en güzel yerine bırakmışlar. Bir gün oradan geçen yakışıklı bir prens cam tabutun içindeki Pamuk Prensesi görmüş. Onun güzelliğine hayran kalmış. Nazikçe eğilip onu öpmüş ve o anda bir mucize olmuş. Pamuk Prenses gözlerini açmış. Cüceler sevinçle bağırmış. Yaşasın, Pamuk Prenses geri döndü. Prens ve Pamuk Prenses birbirlerine aşık olmuşlar. Sarayda büyük bir düğün yapmışlar ve o günden sonra Pamuk Prenses, Prens ve Yedi Cüceler mutlu bir hayat yaşamışlar ve masal burada bitmiş.